Herkese merhaba. Küçük Prens kitabımızın maalesef sonuna geldik. Son bölümleriyle devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Küçük Prens, insanlar hızlı trenlere biniyorlar ama ne aradıklarını bildikleri yok. Koşuyor, heyecanlanıyor, dönüp duruyorlar, dedim. Sonra ekledi. Bunca çabaya değse bari. Vardığımız kuyu çöl kuyularına benzemiyordu. Çöl kuyuları kumda açılmış ufak deliklerdir. Buysa bir köy kuyusunu andırıyordu. Ne var ki görünürlerde köy filan yoktu. Düş görüyorum herhalde. Çok tuhaf, dedim küçük prense. Her şey hazır. Çıkrık, kova, ip. Güldü. İpi tutarak çıkrığı çevirdi. Çıkrık rüzgarın uğramayı unuttuğu bir fırıldak gibi inliyordu. Duyuyor musun? Dedi küçük prens. Kuyu uyandırdık. Şarkı söylüyor. Yorulmasını istemiyordum. İpi bana bırak dedim. Sana ağır gelir. Kovayı kuyunun ağzına kadar çektim. Dayadım. Yorulmuştum ama mutluydum. Çıkrığın ezgisi kulaklarımdaydı. Kıpırdayan suda güneşin kımıldadığını görüyordum. Bu suya susamıştım, dedi küçük prens. Ver de içeyim. Neye aradığını anlamıştım. Kovayı dudaklarına kaldırdım. Gözlerini kapayıp içti. Bir şölen içkisiymiş gibi tatlı, bildiğimiz içkilerden başkaydı bu su. Tatlılığı yıldızların altındaki yürüyüşten, çıkrığın ezgisinden, kollarımdaki güçten geliyordu. Bir armağan gibi iç açıcıydı. Küçükken Noel ağacının ışıkları, gece doğasının ezgisi, gülümseyen yüzlerin sevin, sevecenliği, işte böyle bir parıltı katardı aldığım armağana. Sizin dünyada insanlar, dedi küçük prens. Bir bahçede beş bir gül yetiştiriyorlar, yine de aradıklarını bulamıyorlar. Bulamıyorlar dedim. Oysa aradıkları tek bir gülde bir damla su da bulunabilir. Doğru dedim. Küçük prens ekledi. Ama gözler kördür. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman gerçeği görebilir. Suyu içmiştim. Soluklarım düzene girmişti. Şafakta kum bal rengindedir. Bal rengi mutluluğuma ekleniyordu. Peki, peki neydi beni hüzünlendiren? Küçük prens yumuşak bir sesle sözünü tutmalısın dedi yanıma oturarak. Hangi sözümü? Şey, koyunum için bir tasma. Çiçekten ben sorumluyum. Cebimden resimlerin taslaklarını çıkardım. Küçük prens onları inceledi ve güldü. Seni baobaplar da lahanaya benzemiş. Aa, oysa ben övünüyordum baobaplarımla. Tilkiye gelince kulaklarına bak. Sanki birer boynuz. Ne uzun yapmışsın. Yine güldü. Böyle dememeliydin küçük dostum dedim. Ben yalnız boğa yılanlarının içten ve dıştan görünüşlerini çizebilirim. Üzme canını dedi. Çocuklar anlar.
Ben de koynuna bir tasma çizdim. Onu uzatırken içim titriyordu. Bilmediğim tasalarım var galiba dedim. Soruma karşılık vermedim. Biliyor musun? Yarın dünyaya inişimin yıl dönümü. Biraz sustuktan sonra tam da buralara inmiştim dedi. Kızarmıştı. Ne dediğini anlamadan içimde tuhaf bir eziklik duydum yine. Sormaktan kendimi alamadım. Demek bir hafta önce ilk karşılaştığımızda en yakın yerleşim merkezinden bir mil uzakta tek başına dolaşıp durman bir rastlantı değildi. İndiğin yere dönüyordun. Küçük Prens yine kızardım. Biraz duraklayarak sordum. Belki de yıl dönümü içindi. Küçük Prens yine kızardı. Kendisine sorulanlara hiç karşılık vermezdi. Ama inan, ama insanın yüzünün kızarması evet anlamına gelir, değil mi? İçimde bir korku var dedim. Sözümü kesti. Şimdi sen çalışmalısın. Uçağının başına dönmelisin. Seni burada bekleyeceğim. Yarın akşam gel. Ama içime kuşku düşmüştü bir kere. Tilkiyi anımsadım. Birinin sizi evcilleştirmesine izin verirseniz gözyaşlarınızı da hesaba katmalısınız. Kuyunun yanındaki eski bir taş duvarın yıkıntısı vardı. Ertesi akşam işten döndüğümde uzaktan Küçük Prens'i bu duvarın üstüne oturmuş bacaklarını sallar gördüm. Şöyle diyordu. Demek aklında kalmamış. Tam burası değildi. Başka biri bir şey demiş olmalıydı ki karşılık verdim. Evet, evet bugün ama burada değil. Duvara doğru yürüdüm. O kimseyi ne görüyor ne duyuyordum. Küçük Prens yine karşılık verdim. Tamam, kumda ayak izlerinin başladığı yeri göreceksin. Orada durup beni bekleyeceksin. Bu gece geleceğim. Duvara yirmi metre kalmıştı. Hala kimseyi göremiyordum. Bir sessizlikten sonra Küçük Prens yine konuştu. Vereceğin zehir çok mu iyi? Uzun süre acı çekmeyeceğim değil mi? Yüreğim ağzımda öylece kala kaldım. Hala anlamıyordum. Hadi şimdi git. Aşağı inmek istiyorum. Gözlerim duvarın dibine kayınca havaya sıçradım. İnsanı otuz saniyede öldüren sarı yılanlardan biri Küçük Prens'in karşısında duruyordum. Tabancamı çekmek için elimi cebime atarken bir yandan da koşmaya başladım. Ancak çıkardığım gürültüyü duyan yılan kapatılan bir fıskiye gibi kumlarda yavaşça aktı. Madeni bir ses çıkararak taşların arasında kaydı usulca. Küçük dostumu kollarıma almak için tam vaktinde yetişmiştim. Yüzü bembeyaz olmuştu. Yılanlarla mı konuşmaya başladın? Hep boynuna bağladığı sarı atkıyı gevşettim. Şakaklarını ıslattım. Su içirdim. Ama soru soracak cesaretim yoktu.
Dolu dolu yüzüme baktı ve kollarını boynuma doladı. Yüreği vurulmuş bir kuşun yüreği gibi çırpıyordu. Dedi ki, uçaktaki aksaklığı bulmana çok sevindim. Artık ülkene dönebilirsin. Sen nereden biliyorsun? Ona onarım işinin umulmadık bir anda başarıyla sonuçlanacağını haber vermeye gelmiştim. Soruya karşılık vermeden, ben de gezegenime dönüyorum bugün, dedi. Sonra üzgün bir sesle ekledim. Benimki çok daha uzakta, çok daha güç. Olağanüstü bir şeylerin döndüğünü sezinliyordum. Onu kollarımda küçük bir çocuk gibi sıkıyordum. Ama bir uçmaz, ama bir uçuruma son hızla atılmasına engel olamayacakmışım gibi geliyordu bana. Derin düşüncelere dalmıştı galiba. Senin koyunu aldım, sandığı da, tasmayı da. Hüzünle gülümsedi. Uzun süre bekledim. Yavaş yavaş kendine geliyordum. Küçük dostum, dedim. Korkuyor musun? Korkuyordu kuşkusuz. Hafifçe gülümsedim. Bu akşam daha çok korkacağım. Yeniden o çaresizlik duygusuyla buz gibi oldum. Anladım ki bu gülüşü bir daha görmezsem yapamam. Benim için çölde bir kaynaktı gülüşü. Küçük dostum, dedim. Hadi bir daha gül de göreyim. Bu gece tam bir yıl oluyor, dedi. Yıldızım geçen yıl dünyaya indiğim yerde, yerin tam üstüne gelecek. Dostum, bu yılanın, buluşma yerinin ve yıldızın kötü bir düş olduğunu söyle bana. Yine karşılık vermedi. Gerçeğin mayası gözle görülmez, dedi. Biliyorum. Çiçek için de bu böyledir. Bir yıldızda yaşayan çiçeği seversen geceleri gökyüzüne bakmak güzel gelir. Bütün yıldızlar çiçeğe durur. Biliyorum. Su için de öyle. Bana sunduğun su o çıkrıkla o ip yüzünden müzik gibi gelmişti. Ne güzeldi değil mi? Güzeldi, biliyorum. Gece yıldızlara bakarsın. Benim ülkem o kadar küçük ki nerede olduğunu göremezsin bakınca. Ama böylesi daha iyi. Yıldızım herhangi bir yıldız olacak senin için. Böylece bütün yıldızları gözlemeyi seveceksin. Hepsi dostun olacak. Şimdi sana armağanını vermek sırası geldi. Güldü yine. Küçük dostum, biricik küçük dostum. Bu gülüşü duymak öyle güzel ki. Benim armağanım da bu işte. Hani suyu içtiğimiz zaman var ya, hep öyle kalacak. Ne demek istiyorsun? Herkesin bir yıldızı var ama kimseninki birbirine benzemiyor. Yolcular için pusula, kimiler için ufak bir tefek ışık, bilginler için çözülmesi gereken bir sorudur yıldızlar. Sözünü ettiğim iş adamına göre ise altından başka bir şey değildirler. Gel gelelim bütün bu yıldızlar suskundur. Yalnız sen herkesten ayrı göreceksin onları. Ne demek istiyorsun? Ondan, onlardan birinde ben oturuyorum, ben gülüyorum diye geceleri gökyüzüne baktığında sana bütün yıldızlar gülüyormuş gibi gelecek. Gülmeyi bilen yıldızların olacak senin. Sonra yine güldü. Bir gün üzüntün geçince, çünkü zamanla Geçmeyecek üzüntü yoktur. Beni tanımış olduğuna sevineceksin. Hep dostum olarak kalacaksın. Gülmek isteyeceksin benimle birlikte. Koşup pencereyi açacaksın. Gökyüzüne gülerek baktığını gören dostların şaşacaklar. Onlara diyeceksin ki, evet, ne olmuş? Yıldızlara bakarken gülerim ben. Seni deli sanacaklar, başına çorap öreceğim bir güzel. Yine güldüm. Sanki sana yıldız yerine gülmeyi bilen bir sürü çan vermişim gibi. Yine güldü. Sonra ciddileştim. Bu gece gelme. Seni bırakmam dedim. Acı çektiğimi sanacaksın. Ölüyormuşum gibi gelecek. Bu işler böyle. Görme. Daha iyi. Zaten değmez. Seni bırakmam. Kaygılanmıştı. Yılan gelecek ama seni sokmasın. Yılanlar kötü yaratıklardır. Üstelik benim yılan eğlence olsun diye sokabilir. Bırakmam seni. Birden içi rahatladı. Neyse ki ikinci kez sokacak zehirleri kalmaz yılanların. O gece yola çıkışı göremedim. Sessizce sıvışmıştı. Yetiştiğimde çabuk ve kararlı adımlarla yürüyordum. Geldin mi? Demekle yetindi. Elimi tuttu. Hala kaygılar içindeydi. Gelmekle iyi etmedin. Acı çekeceksin. Ölmüş görüneceğim. Gerçekte ölmeyeceğim oysa. Susuyordum. Anlıyorsun değil mi? Yol uzun. Bu beni ta- bu bedeni taşıyamam. Çok ağır. Susuyordum. Bırakılmış eski bir deniz kabuğu gibi olacak kalıbım. Eski deniz kabuklarına acınmaz ki. Susuyordum. Cesareti azıcık kırılmıştı ama bir çaba daha gösterdim. Bak, ne güzel olacak. Ben de yıldızlara bakacağım. Bütün yıldızlar çıkrığı paslı birer kuyu olacak. Hepsi taze su sunacaklar bana. Susuyordum. Göreceksin ne eğleneceğiz. Senin beş yüz milyon çanın benim beş yüz milyon çeşmem olacak. Gözyaşları konuşmasını engelliyordu. İşte geldik. Bırak gideyim. Korkudan yere oturdu. Dedi ki, biliyorsun bir çiçeğim var. Ondan ben sorumluyum. Öyle güçsüz, öyle saf ki hiçbir işe yaramayan dört dikeninden başka kendini savunacak silahı yok. Ben de artık ayakta duramadığımdan yere çöktüm. İşte böyle, dedi. Bir an durakladı. Sonra kalktı, bir adım attı ileriye. Ben kıpırdayamıyordum. Bileğinin yanında sarı bir parıltı gördüm. Hareketsiz kaldı, bağırmadı. Usulca bir ağaç gibi yıkıldı. Gürültü bile çıkarmadı. Her yan kumdu. Altı yıl geçti aradan. Daha bu öyküyü kimseye anlatmadım. Dönüşümde rastladığım dostlar beni sapasağlam gördüklerine sevindiler. Kederliydim ama onlara yorgunum dedim. Şimdi biraz biraz geçti üzüntüm. Yani tam değil. Küçük Prens'in gezegenine döndüğünü biliyorum. Çünkü o sabah gün doğarken bedenine rastlayamamıştım. Öyle ağır bir gövde değildi. Şimdi geceleri yıldızları dinlemeyi seviyorum. beş yüz milyon çan çalıyor sanki.
Nedir ki umulmadık bir yanlışlık yapmışım. Küçük Prens'in istediği tasmayı çizerken kayış kısmını yapmayı unutmuşum. Koyununu bağlayamayacak. Düşünüyorum. Gezegende neler oldu acaba? Belki de koyun çiçeği yemiştir. Kimi zaman olamaz diyorum kendi kendime. Küçük Prens her gece çiçeği fanusa koyar. Koyununu göz altında tutar. Böylece mutluluklar doluyor içime. Bütün yıldızların gülüşü bir tatlılık kazanıyor. Kimi zaman da eyvah diyorum. Ya dalgınlık ettiyse işimiz tamam. Belki bir akşam fanusu unuttu, da, unuttu ya da koyun geceleyin sessizce kaçıverdi. Küçük çanlar o saat gözyaşına dönüşüyor. Büyük bir karanlık perdesi var bu olayda. Neresi olursa olsun bir yerde hiç görmediğimiz bir koyunun bir gülü yiyip yemediği küçük prensi seven bizler için çok şeyi değiştirir. Gökyüzüne bakın ve sorun kendi kendinize. Evet mi, hayır mı? Koyun çiçeği yedi mi, yemedi mi? Bakın nasıl değişecek her şey. Ve hiçbir büyük bunun nedenle önemli olduğunu anlayamayacaktır. Bu benim için dünyanın en güzel ve en hüzünlü resmidir. Bir önceki sayfadaki resmin aynıdır. Ama belleğinize iyice yerleşsin diye bir daha çizdim. Küçük Prens'in yeryüzünde göründüğü ve kaybolduğu yerdir burası. Bu resmi iyice inceleyin ki bir gün yolunuz Afrika'ya, çöle düşerse orayı tanıyabilirsiniz. Yolculuğumuzda bu noktaya gelince ne olur acele etmeyin. Bir süre yıldızın tam altında bekleyin. Karşınıza bir çocuk çıkıyorsa, gülüyorsa, altın saçları varsa, sorulara karşılık vermiyorsa biliniz ki odur. O zaman ne olur yüreğime su serpin, haber salın, geri döndüğünü bildirin bana. Evet, kitabımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yanlışlarım, dil sürçmelerim oldu, kusura bakmayın. Umarım bu kitabı okuduktan sonra ya da dinledikten sonra sizin de bir dostunuz olur. Yıldızlara bakmak artık farklı gelir size. Teşekkür ederim.